Herkese merhabalar. Günün çaput adayı sorusu analitik geometri ile ilgili karenin bazı özelliklerini, üçgenin bazı özelliklerini kapsayan bir soru arkadaşlar. Güzel bir soru. Öncelik sizde, devamı bizde diyerek sorunun çözümüne geçiyorum. Sorumuza baktığımızda dik koordinat sisteminde O A B C karesinin alanı yetmiş iki birim kare ve e, açı arkadaşlar yetmiş beş derecedir. A, O, D görüldüğü gibi yetmiş beş derece. Buna göre A ile C noktalarının apsisleri farkı kaçtır şeklinde bize soruyor. E, şimdi e, karenin bir kenarına A birim dersem arkadaşlar neydi karenin alanı? A ile A, yani A kare yetmiş iki ise kök içine aldığımda her iki tarafı A uzunluğunu altı kök iki olarak buluyorum. Mesela şu uzunluğu altı kök iki olarak buldum. Devamındaki hamlem yine karenin bir özelliği vardı. Onu hatırlatacağım size. Arkadaşlar bakın şu A'dan aşağıya şöyle bir dik indim. Aynı şekilde şurada C'den de buraya bir dik indim. Ve karenin şöyle bir özelliği vardı. Bakın şuralar doksan, buralar doksan, yetmiş beş. Bakın karenin bir iç açısı doksan, on beş. Aynı şekilde bakın burada yetmiş beş, burası on beşti. doksan dereceler bakın karenin kenarını görüyor. Aynı şekilde buradaki doksan derece karenin kenarını görüyor. Yani o özellik şu üçgenle buradaki üçgen eş üçgendi. Bunu hatırlattım. Birinci kural bu. Sonra koordinat sisteminde ee, bakın şu doksan derecenin olduğu yere kadar çektiğim dikmeye kadar o x birim olsun. Yukarıya da y birim kadar çıktığında A noktası x'e y şeklinde olacak şekilde koordinat sisteminde noktamı belirttim. Eş olduğu için yetmiş beşin karşısı y ise bakın yetmiş beşin karşısı y kadar, on beşin karşısı x kadar çıkıyordu. X koordinatım da benim ikinci bölgede y'yi aslında karışmasın diye şöyle yaptım. Eksi y dedim arkadaşlar. Çünkü ilk y birinci bölgedeydi. Pozitifti. İkinciye eksi dedim. Sadece işaret anlamında karışmasın. İkinci bölgede hatırlayalım olayı. Yani C noktasını da eksi y'ye x şeklinde hatırladık. Ve A ile C apsisler farkı. A'nın apsisine baktım. X ve Y'nin apsisi eksi y. Aradaki farkı soruyordu. Eksi y şeklinde. Yani şu eksiler artı oldu. İstenilen x artı y nedir şeklinde bana bunu soruyor. Arkadaşlar bunu elde etmeye çalışacağım. Bakalım neymiş? Adım adım gitmeye çalışalım. Ee, şöyle dedim ben. Bakın şuradaki dik üçgenin kuralına Pisagor'dan x kare ile y kare eşittir. X kare artı y kare eşittir altı kök ikinin karesi yetmiş iki. Bu elimde bir bilgi olarak dursun. Artı on beş, yetmiş beş, doksan üçgeninin bilinmesi gereken bir özelliği var. Dikten dik yaparsam. Yani bakın şuradan dikten dik yaparsam ben bilinmesi gereken özelliğim arkadaşlar e, Pisagor neyse altı kök iki ise dikten dik çektiğim h altı kök ikinin dörtte biriydi. bire dört kuralım vardı. Buradan yola çıkarsam ve Öklid'in üçüncü kuralını, alan kuralını uygularsam. Alan şöyle diyordu. altı kök iki yani taban çarpı yükseklik bölü iki, yani her iki tarafta da alan bölü iki değişmediği için yazmayacağım. altı kök iki ile altı kök iki bölü dördün çarpımı aynı şekilde x ile y'nin çarpımına eşit diyorduk. Buradan altı kök iki çarpı altı kök iki, hatta altı kere altı otuz altı, dörde böldüğümde dokuz, kök iki ile kök iki iki, dokuz kere iki, x çarpı y'yi ben on sekiz olarak bulmuş oluyorum. Ve buradan şöyle bir hamle yaptım arkadaşlar. X artı y'yi soruyordu ve ben x artı y'yi bazı şeyleri elde edebilmem için karesini alsaydım bir tam kare ifade x kare artı iki x y artı y kare olacaktı. Buradan x kare artı y kareyi arkadaşlar bakın burada ne bulmuştum? yetmiş iki bulmuştum. yetmiş ikiyi yerine yazdım. Artı x çarpı y on sekizde iki tane on sekiz otuz altı, yani ne yaptı? yüz sekiz. X artı y'nin karesi yüz sekiz ise arkadaşlar her iki tarafı kök içine aldığımda aslında x artı y kök yüz sekiz otuz altı çarpı üçten altı kök üç gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Doğru yanıtımızı C şıkkı bulmuş oluyoruz. Güzel bir soru, birçok özelliği içine almış bir soru ve bütün hepsini arkadaşlar burada bize tekrarlattı. Umarım faydalı olmuştur. Çaput olanlar için bir sorunun çaput oluşunu göstermiş bulunuyoruz. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere arkadaşlarım. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.